Çıkmıyor da koyayım. Çıkmıyor da. Orada, orada, orada. Oraya bakacaksın. Öyle göründüğüne bakmayın. Dişlere bak. Hepinizin anasını avradını ısırır ha. Geç. Ya yakalarsa ısırır yazmış. O piçi banlar mısın? Hadi biraz Reddit bakalım. Of, buradan çok iyi para kazandım bu arada. İnanılmaz. Ve bir tane gerizekalının H A G B'si varmış. iki yıla kadar ceza aldığınız suçlarda eğer geçmişiniz temizse hükmün açıklanması geri bırakılıyor. Yani hakim diyor ki senin geçmişin temiz, kabul ediyor musun diyor. Hükmünü açıklamayalım. Seni hapse atmayalım. Herhangi bir ceza vermeyelim. Siciline işlenmesin. Ama bu iki yıl boyunca sakin dur diyor. Yani bir suç işleme. İşlersen diyor sana maksimumdan yatıracağım diyor. İki suçu da. Gerizekalının biri ağır cezadan hükmün açıklanmasının geri bırakılması almış. Ağır ceza mahkemesinden. Hükmün açıklanması geri bırakılmış. Sen gel benim anama avradıma söv. Ben bunu davala. Ondan sonra uzlaşmacı geldi, dedim kırk bin lira. Biz de dedim kırk bin. Şimdi arkadaşlar şimdi biliyorsunuz o kadar ekonominin a**ına koyuldu, enflasyon var. Moruk kırk bin dedim, hayır dedi. Zaten kazanamazsın davayı dedi. Hop, benim davayı kazanma şoku. Hem eski suçundan hem bana küfür suçundan kombine altı yedi yıl yedi şimdi. Hapse gidecek. altı yedi yıl oldu mu da hepsini yatıyorsun şimdi. Çıkınca vurmaz inşallah beni. <laughs> Keşke o kırk bini ödeseydim be moruk. Şifa ustam ilaç. Ananı mı doldurma artık. Abi yirmi altı yıldır açık dükkan ve yirmi altı yıldır temizlenmemiş ya. Jahrein versus Cemre Demirel. O s*** Cemre de mi yapmış? Aa, orada bir nırı kaçırdı. Bir tane nırı kaçırdı. Çok hızlı abi. Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Ritim duygusu yok. Denemiş ama.
Kodumun cevheri güveni seni. <laughs> Dum patlattı abi ya. Cemre iyi gelişir. <laughs> Gelişir diyelim.
Merhaba ne şirişin, Umarin keyfin yerinde.
Eyvallah. E işte takılıyorsun.
トップさん、ジャリンモメンツパートに、いち、アブダルカダー。
Ananı sikeyim yine mi ya? Ya niye close yazayım? Niye? Gireceğim oyuna. Git Hoca Abdülkadir. Git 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 Hoca. Senin ananı sevem. Senin ananı de millete diyor ki giren olursa anası diyor ya. Abicim niye odayı kapatayım? Oynamak istiyorum. Oynayacağım. Çıkarsan girmezsen oynayacağım evladı. Evladı Abdülkadir. Bana akıl veriyor. Git. Kapatırsan diyor hala ya. Kapatırsan diyor, ibibik diyor, bir şey diyor. Çocuğu çıksan oynayacağız yani.
Tamam, Bubayrazki Faridi, Şimdi, Sayra, ni, Ba, Rangosto.
Jeho koruyacağım seni Jeho, gel.
Bu çocuğun kız arkadaşı yaptı üniversitede kaydımı. Çocukla irtibata geçtik. Dünya çok küçük. Dedim ki seni dedim yayına almak istiyorum dedim. Dedi ki abi o zaman dolar iki liraydı. Türkiye bana iyi davranmadı. Eskisi kadar mutlu değilim dedi. Eskisi, eskisi kadar eğlence değilim. Eğlenceli değilim dedi. Ama yayına yine çıkarırız. Kız dedi ki abi dedi senin en iyi ghost dediğin Jahrein'e saldıran anasını diyen çocuk benim sevgilim dedi. Geçen yıl okuyormuş bu okulda. Mezun olmuş. Oo shotgun run!
Ulan amına koyayım.
Despicable'sın sen.
Jahrein'i öldürenin annesine var ya, söverim o.
Geldin.
Oh yeah.
Ah Newton ya.
さん、ハイダ。
Niye?
Selamünaleyküm.
Neden hocam?
Abi biri selamünaleyküm dedi. Bu kim?
Selamünaleyküm. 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 Nasılsın, iyi misin?
A K mermisi var bunun, A K.
Alo.
Ne oluyor lan?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben Özel.
Abi ciddi misin?
Haydar?
Selamünaleyküm.
Haydar nasılsın?
Şu an çok kötüyüm.
Ne oldu Haydar?
Bitti, Takip et. Görüşürüz.
Ah. Karımla Jahrein'i izlerken Jahrein'in baldızımı nasıl s**erim konusuna girmesi ve detaylı plan istişaresi yapması sonucu karıma bana uyguladığı tarife.
Ama abi şimdi, dostum bak, binlerce yıldır bizim binlerce yıldır cevabını aradığımız bir soru var. İki soru. Bir, baldızımı nasıl sikerim? İki,
アブデュカディアスアンナピオ。
sikersem sorun yaşar mıyım? Bu iki soru. <laughs> Binlerce yıl. Hain Kahrin yine yabancı mutfağı savunuyor ve Erlik abim haddini bildiriyor.
It feels fucking good. You and your small and your way of killing animals, and it feels good for eating it. You have all the blood on your face and all the blood on your hands. It feels good with your small.
Neden adama küçük diyor ısrarla? Vay a**ına koyayım ya. Tam da şişko bir kıza şişko dediğiniz anda vücuduyla alay geçtiğin için seni gulaga gönderecek bir tipe benziyor hanımefendi. Lakin beyefendi gayet kaslı ve e, yapılı bir erkek olmasına rağmen penisinin küçük olduğuyla ilgili bir yorumda bulunuyor. <laughs> Veganlar. Jahrein izleyicileri Jahrein OnlyFans'a katıldıktan sonra penis şakalarının şaka olmadığını anlıyor. Ben size hiç yalan söylemedim. Arkadaşlar hiçbir zaman şaka değildi. üç santim dediysek üç santim. <clears throat> Eski Jahrein düzenli yayınlar. Sizin a**ınıza koyarım. Bunu yazanın a**ına koyayım. Ben hayatımın hiçbir noktasında düzenli yayın açmadım. Açtın diyen beni izlememiştir. Sanırım bir yıl oldu. Antalya'ya ilk taşıdı bir yıl oldu. Nimo'da aç. Evet. Tamam işte.
Sasi göt oluyor.
Gitarı var ama çalmıyor. Ruhsuz pezevenk. Antalya'ya bir döneyim, piyanoya başlamazsam beni de s**in ya.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Ya. <laughs>
You're fired. Go.
Please, I need this job.
You're fired.
But give me another chance.
Parker, hello, you're fired.
Why? Mister Jameson, please, isn't there any of these shots you can use? I really need the money. I need that money.
I missed the part where that's my problem.
İş bulmakta zorlanıyorum. Hatta istifa ettim. on saat çalışıyordum. Asgari ücret vermiyorlardı bana.
Sol kulak.
Günlük yüz lira. on saat çalışıyorum, yüz lira para veriyorlardı bana. Öyle yol parasıyla beraber yüz on liraydı. Yol param da zaten denkleşmiyordu. Ya açık liseye geçtim. Çalışmak için. Evet. Gelecek beklemiyorum artık. Zaten hayatta yaşamaktan bıktım. En azından kısa bir hayatım olsun, güzel bir hayatım olsun.
Ben de böyle olacağım yakında. Olmayın a- koyayım. Sohbeti ekrana verir misin? Ayarlarım yok. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor? Lezzeti, or lezzeti orada. Nasıl a**ına koyayım ya? Cumhur Sonuç Jahrein'i sakince uyarıyor.
Çok salakça bir soru var. Kıbrıs'ın ürettiği bir şey var mı? Her şeyi dışarıdan mı alıyorlar?
Sorulara salakça deme Ahmet.
Ama bu çok salakça.
Olur mu abi? Adam...
Emre neredesin? Anası durdu bu çocuk. Hiç beklemiyordum.
Bir soru var. Kıbrıs'ın ürettiği bir şey var mı? Her şeyi dışarıdan mı alıyorlar?
Sorulara salakça deme Ahmet.
Ama bu çok salakça.
Olur mu abi? Adam...
Emre neredesin? Anası durdu bu çocuk. Emre'nin chatte olması peki? <laughs> Havaili Jahrein sarhoş turistin ağzına tekmeyi basıyor. Ne?
Let's go, bro. Sleep this fucker, Jake. What? Let's go! Let's go! You fucker! What?
Yiyeceğim yeter.